بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a. O Allah tektir. Ondan başka ilah yoktur. Onun eşi ve benzeri yoktur. Doğmamış ve doğrulmamıştır. Hiçbir şey yaratılmadan önce O vardı. Her şeyi O yarattı. Ve yine her şey fani olduğu zaman sadece vechullah, sadece O kalacaktır. Allah'ın salatı ve selamı Hazreti Muhammed'in ve onun pak ehli beytinin üzerine olsun. Allah'a giden yolu bizlere onlar gösterdiler. Ve onlar Allah'ın yeryüzündeki hüccetleridir. Allah'ın seçtiği şahıslardır. Allahu Teala bizleri Kur'an ve Ehl-i Beyt'in yolundan ayırmasın. Çünkü bu Kur'an ve Ehlibeyt bizleri Peygamber Efendimiz'e götürür, bizleri Allah'ın rızalığına götürür. Konumuz fıkıh hükümleridir. Oruç konusunda şu anda orucu bozan şeyler hakkında sohbet ediyoruz. Orucu bozan şeylerin isimlerini söyledik ve bunlardan birincisi olan yeme ve içme hakkında da sohbet ettik. Bugün ise orucu bozan şeylerin ikincisinden başlamak üzere devam edeceğiz. Orucu bozan şeylerden ikincisi boğaza yoğun bir şekilde toz toprak kaçmasıdır.
Eğer oruç olan bir kimse boğazına yoğun bir şekilde toz toprak kaçarsa bu şahsın orucu batil olur. Bu toz toprak derken sadece toprak değil. Hani yenilecek şeylerin de tozu olabilir. Örneğin un. Biliyorsunuz un toz halindedir. Yoğun bir şekilde un, işte buğdaydan elde edilen herhangi bir şeyden unu boğazımıza, gırtlağımıza kaçarsa yoğun bir şekilde orucumuz batildir. Veya toz toprak, yenilmeyen şeyler, toz toprak gibi kaçarsa aynı şekilde. Yani illa da toprak olması konusu değildir burada. Yalnız bazı durumlarda boğaza toz toprak kaçması orucu bozmaz. Bunlar nelerdir? Eğer bu toz toprak dediğimiz şey veya undur, bunun gibi toz halinde olan bir şey gırtlağımıza kaçar ama yoğun bir şekilde değildirse, yoğun bir şekilde kaçmamışsa bu orucu bozmaz. İkinci olarak sadece ağzımızın içerisine toz toprak dolarsa ve bu boğazımıza kaçmazsa yine orucu bozmaz. İstemeden eğer toz toprak boğazımıza kaçarsa burada da orucu bozmaz. Bizim elimizde olmadan boğazımıza toz toprak kaçarsa orucu bozmaz. Ve yine insan eğer şüphe ederse acaba yoğun bir şekilde toz toprak boğazımda var mı yok mu, orucum bozuldu mu bozuldu mu? Bu şekilde bir şüphe ederse şahsın orucu sahihtir. Üçüncü olarak orucu bozan şeylerden üçüncüsü Allah'a ve peygamberine yalan isnat etmektir. Aynı şekilde vacip ihtiyat gereği Hazreti Fatıma Zehra'ya ve bütün peygamberlere, bu orucu bozar dedik ya, yalan isnat etmek. Yalan isnat etmek nedir? Önce onu bir açıklayalım. Yalan isnat etmek yani şahıs bir şey söyler ve der ki bunu Allah-u Teala böyle buyurmuştur. Halbuki yalan söylüyor. Allah korusun.
Yahudi ve Hristiyan eski alimlerinde Kur'an'da yazdığına göre bazıları onların kendi elleriyle yazar. Sonra da bunu halka Allah'ın sözleridir diye parayla mal karşılığı satarlardı. Veya şahıs bir şey söylüyor, ondan sonra diyor ki bunu Resulullah böyle buyurdu. Halbuki yalan. Bu durumda şahsın orucu batil olur. Eğer oruçluysa. Bu sözle olabilir. Şahıs sözlü olarak bir şey konuşur ve der ki bunu Resulullah söyledi. Şahsın orucu bozulur. Ve yine yazıyla da eğer yazarak mesela bir şey yazıyor kendisinden, kendi yanından. Sonra da altına yazıyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdu. Yani kendi sözünü Peygamberimiz söylemiş gibi yazarsa ama söylemiyor ama yazdı. Mesela Allah-u Teala şöyle buyurmuştur deyip kendi kafasına göre bir şey yazıyor. Bu durumda bu şahsın orucu batildir. Aynı şekilde eğer bir işaretle Allah'a, peygambere yalan isnat edebiliyorsa, mesela birisi peygamber böyle buyurdu deyip yalan söyledi. Bu da biliyor yalan söylediklerini, o da böyle kafasıyla tasdik ediyor. Tabi tabi falan ve yalan olduğunu farkında ama. Bu şahıs da sade o işaretle kafa sallamasıyla orucu batildir. Yine peygambere veya Allahu Teala'ya Celle Celaluhu yalan isnat etmiştir ve hemen o anda orucu batil olur. Bunun yanı sıra yalanı açık açık söylese de veya kinaye ile yalanı Peygamber Efendimiz'e ve Allahu Teala'ya, 12 imama, Hazreti Fatime'ye, diğer bütün peygamberlere, bunlara yalanı isnat ederse kinaye ile yine orucu batildir. Yalanı kendi uydurmuş olsa da başkasının uydurduğu yalanı söylese de aynı hükümdedir. Hiç fark etmez. Bir vardır şahsın kendisi uydurur. Bir yalan söyler, peygamber söyledi der. Bir de vardır bunu başkası söylemiştir bu yalanı. Bu adam da onun yalan olduğunu biliyor. Buna rağmen sanki yalan değilmiş gibi gelip bize anlatıyor. Diyor ki işte falani de söyledi. Dedi ki Resulullah bu şekilde buyurdu.
Ben falan şahıstan duydum. Gerçekten de duymuş, ondan naklediyor. Resulullah şöyle buyurdu. Halbuki kendisi bunun yalan olduğunu biliyor. Bu durumda da yine aynı şekilde orucu batildir. Yalan olduğunu, Peygamberimizin bunu söylemediğini bildiği halde bunu başkasından nakledip sanki doğruymuş gibi insanlara anlatması aynı şekilde orucu bozar. Yalnız burada parantez içerisinde bir şey söylemek gerekir. Başkasının yalanını kalkıp da insanlara anlatırsa ki bu bir yalandır diye, o zaman orucu bozmaz. Şöyle, adam bir şahıstan yalan bir söz duydu ve o duyduğu adam dedi ki bunu Peygamber Efendimiz buyurdu. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu, kendisi bir şey söyledi. Bizim bu şahıs duymuş bunu, gelip başka yerde oruçluyken naklediyor. Diyor ki ben falaniden duydum, peygamberin böyle söylediğini nakletti. Bu bir yalandır. Peygamber Efendimiz böyle bir şey buyurmamış. Bunu bu şekilde açıklarsa elbette ki bu orucu bozmaz. O yalancının yalanını ortaya çıkarıyor. Örneğin bir tane örnek verelim. Mesela Yezid, Allah'ın laneti onun üzerine olsun. Yezid mesela diyor ki bir şiirinde işte Haşim mülkle oynadı. Hazreti Haşim'den bahsediyor. Peygamber Efendimiz için de diyor ki işte ne vahiy vardır ne öbür taraf. Hani kıyameti ve vahyi inkar ediyor Yezid. Bir şiir olarak bunu böyle okuyor. Meşhurdur Arapça. Bir şahıs gelip de bunu Yezid'den naklederse, derse ki Yezid şöyle dedi. Biliyorsunuz o söz yalandır. Yezid'in sözü. Ama bu şahıs bunu naklederken gerçek olduğunu zaten söylemiyor. Ondan o yalanı naklederek Yezid'in ne kadar yalancı birisi olduğunu anlatıyor. Bu yüzden bu şahsın orucuna bir helal gelmez. Orucu kabuldür. Doğru olduğunu zannederek bir yalan Peygamber Efendimiz'e isnat ederse, hani Peygamber Efendimiz'i ben öyle misal olarak söylüyorum. En baştan söylediğim gibi bu Allahu Teala'ya isnat edebilir, Peygamber Efendimiz'e, Ehlibeyt 12 imama yalan isnat ederse aynı hükümdedir, orucu batildir. Hazreti Fatıma Zehra ve diğer peygamberler ise vacip ihtiyat gereği yine onlara da isnat ederse orucu batildir. Bunlardan herhangi birine şahıs yalan isnat etmiş denilmez. Çünkü niye? Bu şahıs onu söylerken bunun doğru olduğunu zannediyor. Oruçlu, adam oruç tutmuş.
Geliyor, diyor ki Hazreti Ali aleyhisselam şöyle buyurdu. Anlatıyor. Bunun doğru olduğunu zannediyor ama aslında bu yalandır. Böyle bir şey yok. Şahıs bunu söylediğinden dolayı orucu batıl olmaz. Çünkü neden? Çünkü bu şahıs onun yalan olduğunu bilmiyor. Bütün kalbiyle, bütün samimiyetiyle bunun gerçek olduğunu zannediyor. Ama eğer daha sonra anladı ki ya bu yalanmış, o anladıktan sonra bunu tekrar devam ederse o zaman orucu batıl olur. Yoksa bunu anladıktan sonra artık buna son verirse elbette ki bu şahsın orucu kabuldür ve batil değildir. Orucu bozan şeylerden dördüncüsü, kafayı tamamen suya daldırırsa bu şahsın orucu batil olur. Elbette bazı müçtehitlere göre insan eğer kafasını tamamen suya daldırırsa şiddetli mekruhtur ama orucu batıl etmez. Bunun için şahıs hangi müçtehide taklit ediyorsa bu konuya gidip bakması gerekir. Kendi müçtehidi bu konuda ne söylemişse ona amel etmelidir. Bazı durumlarda şahsın orucu batil değildir, kafayı suya daldırdığı zaman. Bunlar nerelerdir? Bunlardan birincisi kafasını yanlışlıkla suya daldırırsa veya unutarak oruç olduğunu unuttu, suya daldı, kafasını suya daldırdı. Daha sonra unutmuş ya, adam sudan çıktı, hatırladı ki ya ben oruçtum, orucu bozulmaz. Çünkü unutarak fark yapmıştır. Veya yanlışlıkla ayağa kayıp tökezleyip suya düştü, kafası suyun içine girdi çıktı. Burada da orucu bozmaz. Bilerek kendisi kafasını suya, o da tamamını sokarsa o zaman orucu batil olur. Şahıs eğer başının bir kısmını suya sokarsa, mesela yüz kısmını şöyle suya soktu ama kafasının arka tarafı suyun dışında. Veya tam tersi, kafasının arkasını suya soktu ama yüz kısmı dışarıda. Kafanın tamamı değil de bir kısmı suyun altına girerse şahsın orucu bozulmaz. Ve yine eğer şahıs kafasının yarısını önce suya sokup çıkarıp diğer yarısını da suya sokarsa yine orucu bozulmaz. Kafanın tamamı çünkü yine suya girmiş sayılmaz bir defada.
Başkası şahsı eğer zorla suya sokarsa oluyor ya, bazen böyle şaka yapar gençler arasında şaka yaparlar. Birbirlerini işte zorla suyun altına çekerler. Elbette bu tehlikeli bir iştir. Ama yine de neticede başkası oruçlu bir şahsı zorla kafasını suya sokarsa o şahsın orucu batil değildir. Şahıs eğer başının suya tamamen girip girmediğinde şüphe ederse yine bu şahsın orucu batil değildir. Son olarak Ramazan ayında bir insan gusül etmek için eğer kafasını suya daldırırsa, biliyorsunuz gusül irtimasi vardı. Suya dalıyorduk ya. O şekilde kafasını suya sokarsa gusül etmek için Ramazan'da oruçluyken hem orucu batil olur hem de guslü batildir. Ama burada bir küçük ayrıntı var. Ama eğer şahıs suya kafasını soktuktan sonra suyun içerisindeyken tövbe ederse, bu yaptığı işten dolayı ne kadar yanlış olduğunu o anda anladı, tövbe etti. O zaman kafasını çıkarmadan önce niyet ederse gusül için, çıkarırsa kafasını, bu şahsın guslü kabuldür ama yine orucu batildir. Bugünkü konumuzu burada bitiriyoruz. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.
اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية وعرفان الحرمة، وأكرمنا بالهدى والاستقامة، وسدد ألسنتنا بالصواب والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين.